Elbette hepimiz gururla buradayız. Bu gururu siz kıymetli hemşerilerimizle, vatandaşlarımızla, komşularımızla yaşamak bizim için elbette çok ama çok önemli. Bu gururu birlikte yaşadığım yol arkadaşlarımız, dostlarımızla birlikteyiz. Değerli genel başkan yardımcılarımız, değerli il başkanımız, parti meclisi üyelerimiz, partimizin çok kıymetli yöneticileri, başkanları, özellikle bu sevinci bize inşallah daha çok yaşatacak olan değerli belediye başkanlarımız bizlerle birlikte ve sevgili yol arkadaşlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımız, Büyükşehir Belediye'mizin ve Sancaktepe Belediye'mizin yöneticileri, emekçileri, aynı zamanda ev sahiplerimiz ve özellikle karşımdaki yeni ve şık binasıyla da hizmet edecek olan sevgili muhtarlarımızı, bu gururu yaşayan bu değerli yol arkadaşlarımızı da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hava çok sıcak. Yani neredeyse sıcak hava böyle çölden eser gibi esiyor yüzümüze, farkındayım. Elbette dikkatli olalım, nemli havalar, çok fazla güneşin altında durmanızı istemiyoruz. Onun için bazı duygularımı sizlerle paylaşacağım. Kıymetli başkanımız zaten yeni döneme 20 yatırımla başlıyoruz diyerek güzel kitapçığını bastırdı, sizlere bilgilerini anlattı. Bu detaylara sahipsiniz. Çok daha güzel şeyler olacağına eminim. Çünkü Sancaktepe'ye güzel ve güçlü bir enerji getirdiğine şahit olmak Alper Başkanımız adına, sevgili ailesi adına, yol arkadaşları adına beni de mutlu ediyor. Tabii Alper Başkan'ın ve ekibinin enerjisinin Sancaktepe'ye hak ettiği hizmeti, hak ettiği değeri verecek ve kavuşturacak. İş disiplinini ve ahlakını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde birlikte hizmet ettiğimiz dönemde ve daha öncesindeki siyasi görevlerinde biliyorum ve tanıyorum. Göreceksiniz, sizlerin de desteğiyle Sancaktepe'nin gelmiş geçmiş en başarılı belediye başkanı Alper Yeğin olacak.
Belediye başkanı olmak bir makam sahibi olmak değildir. Yüce bir görev ve yüce bir sorumluluk sahibi olmak demektir. Makamına değil, görevine ve sorumluluklarına odaklananlar en güzel makama zaten kavuşurlar. Ve inanın hiçbir şeyle değişmeyecek bir biçimde halkın gönlünde taht kurarlar. Biz bu anlayış içinde çalışan bir ekibiz ve bu anlayışı en iyi şekilde temsil etmek zorunda olduğunu bilen bir ekibiz. Makamına değil, görevine ve sorumluluklarına odaklanan herkesle bu kardeşiniz uyum içerisinde el ele çalışır. Derdi makamı olmasın, vatandaş olsun, sorumlulukları olsun. İnanın vatandaşa hizmetin partisi olmaz. Vatandaşa hizmetin kutsallığı hiçbir şeyle değişmez, değişilmez. Çok çalışan, aklın, bilimin ve adaletin yolundan ayrılmayan, birkaç kişinin değil, halkın, milletinin sözünü dinleyen herkesle ben gönülden çalışırım, onunla beraber yol yürürüm. İnanın böyle davranan herkes benim gözümde birdir ve çok değerlidir. O bakımdan geçtiğimiz dönem İstanbul'un 39 ilçesine de aynı desteği, aynı işbirliği ortamını sunduk. Şimdi de aynı gayret içerisindeyiz. 13 belediye başkanı başka siyasi partiden hiç umursamam. Hizmeti eşit vermek adına her türlü imkanı seferber ederim. Bakın, insanlarımızın, vatandaşlarımızın ne yazık ki uygulanan kötü ekonomik politikalarla birlikte ve ekonomik kriz şartları herkesin belini bükmekte. Evine ekmek götüremeyen vatandaşlarımız, büyük sıkıntı çeken emeklilerimiz, işsiz insanlarımız çok zor durumda. Bunun sorumlusu kötü ekonomik uygulamaları bugüne kadar taşıyan ne yazık ki hükümettir, hükümetin sorumlularıdır. O bakımdan bizler vatandaşlarımızın bu kötü şartlarda bir kısım ihtiyaçlarını karşılayabilmek, kurumlarımızdan ve özellikle sunduğumuz imkanlardan maksimum faydalanmalarını sağlayabilmek adına çok çalışmalıyız.
Özellikle kamu kurumlarından israfı söküp atmalıyız. Akılcı ve verimli yatırımlar yapmalıyız. Milletimizin parasını en bereketli şekliyle değerlendirmeliyiz. Özü nedir biliyor musunuz? Milletimizin parasını milletimize vermektir. Milletimizin hakkını milletimize teslim etmektir. Eğitim, sağlık, spor, yeşil alan, sosyal, kültürel ihtiyaçların karşılanmasına yönelik projeler vatandaşlarımızın bu zor günlerde hayatlarını kolaylaştırır ve güzelleştirir. Biliyorum ki bu konuda özellikle Alper Başkanım çok titiz ve gayretli olacak. Çünkü birlikte koştuk, birlikte hareket ettik, birbirimizin ruhuna şahidiz, biliyoruz. Biliyorum ki temeli atılan 5 yeni kreşle Sancaktepe'li çocuklarımız hayata daha güçlü hazırlanacaklar. Bütün çocuklarımızın eşit eğitim imkanlarına sahip olmaları bir devletin milletine eşit davranmasının en önemli başlangıç noktasıdır. O bakımdan yeni kreşler açmaya, eğitime yatırım yapmaya devam edeceğiz. Yapacak çok işimiz var, farkındayız. Ama söyleyeyim, biz birbirimizden güç alıyoruz. Biz yapacak çok işimiz olduğu kadar yetişecek enerjiye ve güce sahip olduğumuzu da biliyoruz. Bundan hiçbirinizin kuşkusu olmasın. Çünkü arkamızda sizin desteği, sizin sevginiz ve sizin duanız var. Aklın ve adaletin yolundan hiç şaşmadan hakkın ve halkın rızası için çalışmaya devam edeceğiz. Biz bu kararlılıkla yürüyoruz. Bu kararlılıktan vazgeçmeden ne diyeceğiz? Her zaman devam edeceğiz söylemeye, tam yol ileri diyeceğiz. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Bu 20 projeyi hayata geçiren Alper Başkanıma, onun çok kıymetli yol arkadaşlarına, Sancaktepe'li hemşerilerimiz adına ben de buradan teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın, yolu açık olsun, başarılar diliyorum. Eminim burada bulunan belediye başkanlarımız var, bulunmayan belediye başkanlarımız var. Onlar iyilikte yarışacaklar. Onlar adil olmakta yarışacaklar. Onlar icraatte yarışacaklar. Onlar insanlarını mutlu etmekte yarışacaklar. Partizanlıkta yarışmayacaklar. Kötü uygulamalarda yarışmayacaklar.
Vatandaşlarına somurtan, yüzden bakan değil, vatandaşına liyakatle, şefkatle ve aynı zamanda adaletle bakan yöneticiler olacaklar. Hoşgörülerini çalışma ortamlarından asla eksik etmeyecekler. Olmayana mutlaka ihtiyacını yetiştirme konusunda gayret sarf edecekler. O bakımdan bütün belediye başkanlarımıza en üst seviyede güveniyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.